Döner yine Kenan'a kaybolan Yusuf, üzülme. Üzüntüler kulübesi gül bahçesi olur bir gün, üzülme. İyileşir durumun ey gam çeken gönül, kaygılanma. Geçer bu çılgınlığın, sakinleşir başın, üzülme. Dönmese de felek bizim arzumuzca iki gün, bir kararda kalmaz devran her zaman, üzülme. Gelirse ömrün baharı, yine çimenler üstünde, başına gülden şemsiye çekersin ey bülbül, üzülme. Ümitsiz olma sakın ha, bilmezsin gaybın sırrını. Perde ardında olur gizli oyunlar, üzülme. Kabe aşkıyla çölde yürüyeceksen eğer, batsa da ayağına muğilan dikeni, üzülme. Sevgilinin ayrılığında, rakibin sıkıntısında halimizi bilir hep halden hale sokan Allah, üzülme. Söküp götürürse de yokluk seli varlık temellerini ey gönül, kaptanın Nuh ya, korkma tufandan, üzülme. Konak tehlike dolu, hedef çok az olsa da sonu olmayan bir yol yok, üzülme. Yoksulluk köşesinde, karanlık gecelerin yalnızlığında hafız, oldukça virdin dua ve Kur'an, üzülme.